Merhaba, Bahçemle Ben'e hoş geldiniz. Bu büyüklükte olmayacaktı. Ama yanlışlıkla birazcık büyük yapmış olabiliriz. Kardeşimin dediği gibi kervan yolda düzüldü. Yapacak bir şey yok. Daha iyi, daha rahat çalışabileceğim bir alan oldu. Şimdi çatısını kaplarken aklıma geldi. Göstereyim istedim. Bakın bunlar böyle oluklu. Bunu tercih ettim ben çatıda. Hem daha kolay, montajı daha iyi ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle bir kadının, bir hanımın tek başına yapabileceği bir iş değil. Yani şu kulübeyi yapabilirsiniz ama çatıya sakın muhakkak yardım almanız lazım. Bu şekilde yerleştirirken ahşapların üstüne ya da suntanın üstüne yerleştirirken şu ikisini birbirine geçirip şu şekilde şu alçak yerlerinden ortası var zaten, çizimleri var. Buralardan kendileri de çivi veriyorlar. Kendi özel çivileriyle çakıyoruz alttaki ahşaba ya da suntaya. Daha sonra bu tepe noktasını da nasıl yapacağız? Tam tepe noktasına geleceği için bu sefer de yüksek kısımlarında şu şekilde aynı verdikleri çivilerle, onlar çünkü altları plastik, su geçirmiyor. Bu şekilde çakacağız ikişer tane ya da çok titizseniz öylesine birer tane çakıp tepe noktasını da oluşturmuş olacaksınız. Gelin şimdi kulübede yarım olarak yaptığım nasıl çaktığımızı göstereyim. Şu şekilde. Daha tam bitmedi tabii ki. Bakın böyle ahşaplara alçak yerlerinden çaktık. Çiviler oldukça büyük çiviler. Daha sonra onları yan yatırarak tehlikesiz hale getirmiş olduk. Bu şekilde yerleştirdikten sonra artık aralarında dolgularını yapıp iç sıvasını yapmaya başlayacağız. Kapımıza da vidalarını attık. Kapıların sıvası kaldı. Penceremize de attık. Penceremizin de yan sıvaları kaldı. Yani bir çatının eğiminin örmesi ve ara sıvalar kaldı diyoruz. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bahçemle beni tekrar bekleriz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.